Ceza sürelerinin belirlenmesindeki öncelikli amaç caydırıcılık olup sosyal medyaya yansıyan olaylarda çıkan tartışmaların üzerine tutuklama tedbirinin uygulama süresinde de aslında amacın caydırıcılık olup olmayacağı şu anda tartışma konusu. Sosyal medyaya yansıyan adli vakalar sosyal toplum tarafından da takip edilmeye başlandı. Haliyle sosyal toplumda da yeni bir eleştiri odağı oldu. Bu eleştiri odağı olan kararların genellikle eleştirilen kısımları sürelerin kısa olması ya da tutukluluk süresinin çok uzun olmasıydı. Bu nedenle sosyal toplum tarafından takip edilen davaların öncelikle hukuki niteliklerinin doğru bir şekilde açıklanması ve onlara karşılık gelen cezaların da niçin verildiği ve bunun da sosyal mesajı gerekçeli kararlarda artık yer almalı. Türk Ceza Kanunu'nda tutuklama, soruşturma ve kovuşturma evresinde şüphelinin ya da sanığın kaçma şüphesi varsa ve delilleri karartma riski varsa uygulanan bir tedbirdir. Esas olan hükmün kesinleşmesiyle beraber kesinleşen hükümde suçlunun hapis cezası süresini cezaevinde geçirmesidir.